Merhaba dostlar, bugün kıtadayız ve Balçık arkadaşımızın ovunu geziyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın canlar, yorumlara da yazın ovlarınızı gezeyim tanıtayım. Aç kapıyı Veysel Efendi. Kale değil saray resmen be. İnternetten biraz bakmış gibi yine de emek vermiş hey hey. Set deposu yapmış buraya, fena değil. Sanırım koyacak fazla eşyası yok arkadaşımızın. Burayı da böyle dekore etmiş güzel. Semusedo ayak izini buraya da atmış. Kaleye puanım on bölü dokuz. Peki siz kaç puan verirdiniz, yorumlara yazın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.